Hadi Ayça, sana güveniyoruz. Müdürün odasını biliyorsun.
Tamam, siz merak etmeyin.
Hı, geldi işte ibiş.
Dershanedeki son günü olduğunu bilmiyor tabii. Salak.
Ayça bak. Sen şimdi müdürün yanına gittiğin zaman biz 20 arkadaş kayıt yaptırmak istiyoruz diyeceksin. Sonra biz bir şekilde Zafer'i göndereceğiz senin yanına.
Sonra?
Sonra sen Zafer'i görünce tabii doğal olarak ben bu sapıkla aynı dershaneye gitmem diye yaygarayı koparacaksın.
Vallahi Allah kimseyi sizin elinize düşürmesin.
Allah Allah diyene bak, sen çok farklısın sanki. Dün bizim kapıya gelip rol yaptığını anne çabuk unuttun.
Aman Melih, abartma. Neyse ben gidiyorum.
İyi günler. Berna Demirhan mı?
Evet, benim.
Buyurun efendim, bunlar size.
Teşekkür ederim. İyi günler size de. Ama bu çanta... Bu çantayı çok beğendiğini söylemiştin, unutmadım. Eminim ki hiçbir kadına sana yakıştığı kadar yakışmaz. Sana layık değil ama umarım bu ufak hediye seni biraz olsun mutlu eder Mustafa. <laughs> Mustafa! Ama bu çok pahalı bir çanta.
Çok meşgulüm Berna, hem şimdi sırası değil. Sonra konuşalım.
İnci Anne, bu fotoğraf bende kalsın. Biz size başka bir fotoğraf göndeririz.
Aa, niyeymiş? Siz göndermezsiniz biliyorum ben.
Yo, Ozan size albüm yapar gönderir. Siz hiç merak etmeyin.
Ozan da kahveleri Yemen'den getiriyor galiba.
Girişteki büfeye gitti galiba.
Bana kızdı da ondan gitti. Sana bilet hikayesini anlattım diye.
Olur mu hiç öyle şey? O size kıyamaz, kızmaz hiç.
Ya kızmaz da ben de üzüldüm. Bilmiyordum böyle bir şey olduğunu. Demek o zamanlar ikimiz de bir bedel ödemişiz.
Ne bedeli?
Benim ailem de bu seyahat işine çok kızmıştı. Ben de evde böyle bir tatsızlık yaşadım.
Ama haklılar kızım. Ben olsam ben de izin vermezdim. Siz de balayına gidersiniz. Uçak biletleri de benden. Sana söz.
Evet, kahvelerimiz geldi. Buyurun.
Banu sizin fotoğraflarınızı vermiyor bana.
Niye? Saklayacak mıymış?
Bu işler benim için çok önemli.
Biliyoruz abi. Zaten bütün hazırlıkları da ona göre yaptık.
İyice anla da hazır değilsen boşuna oyalama beni.
Yok yok, hazırız abi. Zaten uzun zamandır böyle büyük bir iş yapmamıştık. Çocuklar da ben de çok heyecanlandık.
Hırsızlık yapıyoruz lan. Ne heyecanlanması? Korktuk desen, utandık desen anlayacağım.
Madem bu kadar nefret ediyorsun bu işlerden, neden hırsızlık yapıyoruz ki abi?
Hepsi onun için. Hepsi. Onun için hırsızlık yapıyorum. Başka bir şey elimden gelmiyor. Hiç değilse rahat yaşasın. Batakhaneden kurtulsun diye.
İşte bunu yapacağız. Nasıl? Şahane değil mi?
Mehveş sen delirdin mi ya? Bunlar profesyonel. Biz bunu hayatta beceremeyiz.
Ya beceririz. Önemli olan istek ve azim. Hadi gel. Önce temel adımlarla başlayalım. Ay, az kalsın unutuyordum. İşte tangonun olmazsa olmazı.
Ne bu şimdi?
Çok konuşma. Al bunu ağzına. Hah. Şimdi ağzında gülle bana doğru yürüyeceksin. Hadi.
Nasıl göndereceğiz Zafer'i müdürün odasına Melih?
Ne bileyim kızım. Onu da sen düşün artık. Oh iyi valla, armut piş ağzıma düş.
Tamam tamam, bulacağım bir şey. Zafer. Müdür seni odasında bekliyormuş. Seni soruyordu.
Aferin kız sana. Güzel, tam denk geldi.
Cevap bile vermedi salak. Ama ben göstereceğim ona bu havaları.
Buradan da bir şey çıkmadı.
Mert, daha bir kişi var. Görürsün, aradığımız Ergun Solmaz bu. Merhaba. Ergun Solmaz Bey'le görüşebilir miyim? Sigorta şirketinden arıyorum. Cebeci Tomurcuk Sokak'taki evin sigortasıyla ilgili görüşecektim kendisiyle. Öyle mi? O zaman yarım saat sonra sizi tekrar arayacağız. İyi günler. Mert, bulduk. Aradığımız adam buymuş. Ama şimdi toplantıda. Yarım saat sonra yine arayacağız.
Sağ ol Deniz'im.
Ya of! Hadi Özgür ya, gelsene bana doğru.
Ya şu gül şart mı? Salak gibi hissediyorum kendimi.
Ya hiç de bile. Salakça falan değil. Çok romantik. Al şunu ağzına. Heh. Hadi.
Aa, dudağım.
Ne oldu?
Ya ne olacak? Gülün dikeni battı Mehveş.
Ay, affedersin sevgilim ya. Çok özür dilerim.
Ya dedim ben sana gülsüz çalışalım diye. Nereden çıktı bu gül?
Ya.
Tamam Sacı Bey. Eşinize de hürmetler. Görüşmek üzere. Kusura bakmayın. Buyurun, ne istemiştiniz?
Ben şey için gelmiştim.
Gel Zafer'cim.
Kusura bakmayın hocam, böldüm. Ama hemen bir şey söyleyip gideceğim.
Hanımefendiyle konuşacaktık ama.
Önemli değil, ben beklerim.
Hocam biliyorum devamsızlık yüzünden bana kızdınız.
Sen örnek öğrenci misin Zafer? Niye kızalım sana?
Ailemin acil para ihtiyacı oldu hocam. Biliyorsunuz zor durumdalar. E'si ben de işe girmek zorunda kaldım ve bu yüzden bir iki dersi aksattım. Ama bundan sonra programımı ayarladım hocam. Derslerimi aksatmayacağım.
Tamam, peki. Derslerini engellemeyecekse önemli değil.
Çok sağ olun hocam. Ben de bursum kesilecek diye çok korktum.
Merak etme, öyle bir şey söz konusu değil. Bizim sana güvenimiz tam.
Çok sağ olun hocam. Ben de güveninizi boşa çıkarmayacağım. İyi günler.
Evet, siz ne istemiştiniz?
Ben hızlandırılmış program için gelmiştim ama sonra gelsem daha iyi olacak sanırım.
Şimdi bu üç ev mi?
Evet abi.
Birbiri ardına 3 gün.
Evet abi. Şimdi evlerin üçü Ankara'nın ayrı bölgesinde. Polis bir bölgede yoğunlaşacak. Biz de diğer evde iş yapacağız.
Evler sağlam mı? Tehlikesine değer mi?
Evet abi. Üç evde de kasa var. Her birinde nakit, mücevher ne istersen. Zaten çocuklar bir haftadır Erketa'da.
Bu sefer sadece kasaları değil, bütün evi kaldıracağız.
Zaten ev sahipleri yoğun insanlar. Evdeki hizmetçileri, bakıcıları da ayarlayacağız.
Tamam. Bağlayın. Bak, herkesin adını sanını, eve giren çıkan herkes bilmek istiyorum.
Tamam abi. Abi istersen 6-7 küçük iş mi yapsak? Sen böyle söyleyince.
Yok. Öbür hafta bitirelim o işleri. Ben şekli şemali belirlerim. Madem ruhumuzu satıyoruz, bari ucuza gitmeyelim.
Harika bir şey bu. Kim bilir Mustafa bu çantaya kaç para ödedi?
Berna Demirhan mı?
Evet benim.
Buyurun efendim, bunlar Mustafa Sezginer tarafından gönderildi.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Size de iyi günler. Ay Mustafa, inanmıyorum sana. Enfes bir şey. Fransızca aşk şarkıları koleksiyonu. Uzun zamandır Paris'e gitmek istiyordum ama sensiz hiçbir şey yapmak içimden gelmiyor. Sana kavuşacağım güne kadar bu planımdan vazgeçtim. Bu şarkıları Paris'teki otel odamızda seninle dinlemek istiyorum. <laughs> Mustafa, başımı döndürüyorsun. Oh!
Acıyor mu?
E işte.
Ama iyi tarafından bak. Daha ilk adımda tangoyu kavramış oldun. Acı ve ihtiras bir arada.
Hadi başlayalım, canım burnumda zaten.
Üf, tamam tamam, hadi bir sonraki figüre geçiyorum. Bak şimdi. Ben elimi boynuna dolayacağım. Sen kolumu okşayarak aşağı doğru indireceksin. Sonra da yüzünü bana doğru çevireceksin. Anlaştık mı?
Bir deneyelim bakalım.
Hı.
Ne oldu? Yanlış bir şey mi yaptım?
<laughs> Yok. <laughs> Gıdıklandım.
Oho! Bana ciddi ol diyene bak sen.
<laughs> Tamam tamam. Baştan alıyoruz hadi. <laughs> Ya Özgür ya!
Daha yarım saat olmadı mı?
Olmadı.
Ben çok bunaldım. Hadi gel dışarı çıkalım Deniz.
Tamam çıkalım. Aa, ben nereye gideceğimizi biliyorum.
Öyle mi? Nereyeymiş?
Gidince görürsün. Hem oradan ararsak istediğimiz sonuca ulaşacağımıza eminim.
Bak sen.
Yürü.
Alo Berna'cığım. Ya kusura bakma, bir toplantıdaydım, o yüzden açamadım.
Mustafa, öyle muhteşem hediyeler göndermişsin ki teşekkür etmek için aradım. Bayıldım hepsine.
Teşekkür etmene değmez. Küçük bir iki hediye işte. Ama beğendiğine sevindim.
Beğenmez olur muyum? Hepsi harika. Ya Mustafa, bu arada bu çantayı beğendiğimi sana ne zaman söyledim hiç hatırlamıyorum.
Bir gün yemek yerken bir kadında görüp bana göstermiştin. Ben de o çanta senin olmalı diye düşünmüştüm. Ama aynısını bulmak çok zor oldu ha. Sınırlı sayıda üretilmiş.
Ya Mustafa, <laughs> beni çok mahcup ediyorsun.
Lütfen böyle konuşma Berna, bak darılırım. Hem paranın lafı mı olur? Seni biraz mutlu ettiysem o yeter bana.
Mustafa, beni çok şımartıyorsun ama.
Berna'cığım, sen her şeyin en güzeline layıksın.
Mustafa, seni istiyorum. Seninle baş başa olmak istiyorum. En azından bir gece sana sarılıp uyuyabilmek için neler vermezdim.
Zamanı gelsin, o da olacak Berna'cığım. Biraz sabret. Az kaldı.
Ya şimdi en sevdiğim figürü yapacağız. Bak sen beni kolumdan tutacaksın. Karşıya doğru savuracaksın. Sonra ihtirasla kendine doğru çekeceksin. Anlaştık mı?
İhtirasla.
Evet Özgür. Hadi.
Aa! Of ya ne yapıyorsun Özgür ya?
Ya affedersin Mehveş, tamam baştan alalım.
Ya çok mu komik? Şu tutkulu dansı getirdiğin hale bak. Resmen çarpıştık ya. Oldu olacak aşağı atsaydın beni.
Tamam.
Of. Tamam tamam. Erkeğin hareketini ben göstereceğim şimdi sana. Geç. Özgür! Ya! Özgür ne oldu?
Ya bilmiyorum, tutuldu galiba.
Of! Hay Allah ya! Ne yapsak ki?
Ya bravo yani Mehveş, kaldım burada iki büklüm. Of. Ah.
Ya İnci Sıra anne bu nasıl çekiyordu ya? Vallahi antika bu ha.
Ver bakayım, ben anlarım onun dilinden. Sen geç, ben senin resmini çekeyim hadi. Bu fotoğraf da bende kalacak. Hadi geç. Aa, böyle mi duracaksınız siz? Nasıl aşıksınız siz? Hadi sokulun bakalım birbirinize. Banu kızım öpsene Ozan'ı. Ozan sen de öp Banu'yu. Aferin, oldu işte. Bu fotoğraf bende kalacak. Gelin bakalım, sizle konuşacaklarım var. Söyleyin bakalım, siz ne zamandır birliktesiniz?
Biz 8-9 ay oldu herhalde değil mi Ozan? Ne kadar oldu?
Gibi.
İnsan sayar. Aferin size. Şimdiki gençler 2 günde havlu atıyor.
Ya. Evet öyle.
İlişkiye emek vermek çok önemli. Siz birbirinize aşıksınız. Gözlerinizden belli. Sabredin, sabırlı olun. Pire için yorgan yakmayın, affedici olun.
Demesi kolay İnci Sıra anne. Evet aşığız ama insan neyi affedeceğini bilmeden nasıl affetsin sevdiğini?
İnsan eğer seviyorsa affeder Ozan. Unutur her şeyi. Tertemiz bir sayfa açar.
Evet, kaç kere açtık o sayfayı.
Bu sayfaların neden kapandığını istersen sonra konuşalım.
Aa, ne oluyor size çocuklar? Vallahi benim nazarım mı değdi ne? Hadi bir daha ayrılmayacağınıza dair söz verin bana. Hadi Banu söz ver.
Söz veriyorum.
Ozan sen de söz ver.
Söz.
Neden geldik diye sorabilir miyim?
Beni buraya ilk olarak Mehveş getirmişti biliyor musun?
Neden hiç şaşırmadım acaba?
Ya gülme. O zaman kendimi çok kötü hissediyordum.
Neden?
Seninle ilgili bir durumdu.
Niye? Ne olmuş ki benimle ilgili?
Boş ver. Mehveş gözlerimi kapatıp ağaca dokunmamı istemişti. Bütün olumsuz enerjiyi olumluya çevirmek için. Ve işe yaramıştı.
Ne güzel. O zaman ben her gün dokunayım bu ağaca. Yani eğer işe yarıyorsa.
Hadi gözlerimizi kapatalım ve ağaca dokunalım. Artık yürüyebiliriz.
Zafer Bey'in son dakikaları.
Ben acıktım ya. Ayça da gelsin de yemeğe gidelim.
Vallahi ben bu intikamın tokluğuyla 3 gün yemem Melih'ciğim.
Hah. Hoş geldin Ayça. Ne oldu? Zafer atıldı değil mi dershaneden?
Hayır.
Ne?
O kadar iyi birine benziyordu ki kıyamadım.
Ay ben böyle işin.
Hı hı. Anlıyorum. Sağ olun. Ben sizi yine arayacağım.
Ne oldu? Ne dedi adam?
Doğru kişiye ulaşmışız. Ama bir sorun var.
Sorun ne?
Eskişehir'de oturuyorlarmış. Tayinleri çıktığı için bu evden taşınmışlar.
Peki çocuk? Görkem de mi oradaymış?
Evet, hep beraber gitmişler.
Deniz, o zaman benim hemen Eskişehir'e gitmem lazım.